Merhaba, yazılımımıza testleri yapabileceğimiz bir platform var. Onu tanıtalım. testproject nokta i o platformumuzun adı. Buraya öncelikle bizim bir login olmamız gerekiyor. Login olduktan sonra ben video çek-, çekimine devam edeceğim. Login sayfamıza gelsin. Google'a direkt olabiliyormuşuz. Birazdan devam edelim. Login olduktan sonra kullanıcı sözleşmesini kabul ediyoruz. Burada ne tür testler yapacağımız hakkında şey söylüyor. Ben web testi yapabilirim. Bunu seçebilirim. Veya others diyelim. Continue diyelim. Download for desktop diyelim. Benim işletim sistemimi otomatik algılaması gerekiyor ama yine bir bakarız. İndirme işlemi tamamlansın. Devam edelim. İndirme işlemimiz tamamlandı. Şimdi next diyoruz. Çıkanı kabul ediyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Install diyoruz. Kurulumu tamamladık. Burada aşağı geldiğimizde masa üstümüze proje yüklendi. Çalıştıralım. Burada get started diyelim. Bakalım authorize'ımız tamamlandı başarılı bir şekilde. Bir teammate'im yok. Gönderip bitirelim. Evet, burada bir bağlantı aldık. Bağlantımız tamamdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere.